Ana kız beni mi bekliyordunuz?
Yapmadın değil mi?
Gece gündüz başımdan bekleyeceğim derken bu kadarını ummamıştım.
Bir şekilde seni durdurmam lazımdı. Öyle değil mi?
Ne yaptın? Ne bahane buldun da kaldın burada?
Melek hastalandı.
He? Vay cadı vay. Anana mı uydun sen ha?
Ben bir Meleğe bakayım, sonra gideriz biz. Anneciğim. Meleğim.
Ne? Ne oldu? Niye geldin?
Baban, sen, ben. Birkaç gün hep birlikte vakit geçirelim ister misin?
Ne? Nasıl?
Hastalansan mı acaba? Karnın mı ağrısa?
Etme. Buradan vurma beni.
Melek şimdi hasta değil. Ama olacak. Hasta olacak. Kavga edecek. Büyürken birçok kez düşüp kalkacak. Sen yanında olmayacak mısın?
Allah'ını seversen sus.
Kızım sensiz kalmasın diye onu üçümüz hakkında umut vermeye bile göze aldım ben. Sen hiç düşünmeyecek misin? En yakın arkadaşıyla küsecek mesela.
Bak işkence ediyorsun, etme.
Aşık olacak.
Belki o da benim gibi terk edilecek. O da benim gibi yaralarına tuz mu bassın? Biz babasız kızlar hiç iyileşmeyelim mi?
Nare.
Benim babam bir kere bile benim elimden tutmadı biliyor musun? Bir kere bile. Annem bir çocuk doğurdu ama babam o çocuğun elinden hiç tutmadı. Ben kötü bir çocuk değildim. Gerçekten. Canım yandığında o kadar sessiz ağlardım ki ben bile ağlayıp ağlamadığımı anlamazdım. Kö- kötü bir çocuk değilsem niye babasız bir kızdım hiç anlamazdım. Babam benim elimi niye tutmuyor hiç anlamazdım.
Nare bak kurban olayım etme.
İpsiz bir uçurtmaydım ben çünkü. Bütün babasız kızlar gibi ipsiz bir uçurtma. Ağaçsız bir yaprak. Elimiz tutulmaz biz babasız kızların. Köksüz yetim yapraklarız biz. Rüzgarda uçar kayboluruz. Babam var sanırdım eskiden. Benim elimi tutacak. Bana kök olacak, ip olacak zannederdim. Etrafında uçar dururdum. Ama o kızını hiç görmezdim. Uçarken kibrine çarptım mı sinek kovalar gibi kovalardı beni. Kapanmayan yaram bu benim, anlasana. Ne gözyaşları bastım ben bu yaranın üstüne, hala kanıyor. Seni bile bastım ben tuz niyetine. Hala iyileşmedi. Çünkü babasızlık hiç iyileşmez. Öyle bir kırdılar ki bizim kalbimizi. Biz ya kendimizden nefret ettik ya diğerimizden. Ya kendi elimizi kırdık ya benzerimizi.
Çünkü babamız yoksa biz çirkiniz. Öyleyse bütün günahları hak ederiz değil mi? Ya işleriz o günahları ya da çekeriz. Öyle sahipsiziz ki biz. Bütün çakallar bize dadanır. Çoğu zaman kuşlar gibi uçar kaçarız. Bazen de uçamayız, o yere çakılırız. Bir el ya, bir el. Parmaklarımızı birbirine kenetleyecek. Bir elin peşindeyiz biz sadece. Sekiz yıl bilmediğimiz adama sekiz günde bağlanırız. Onsuz yemek yemez, onsuz rüya görmez oluruz. O kadar muhtacız biz babamıza. Onun bütün günahlarını görmezden geliriz. Ama, ama sanma ki gücümüz yok. Sabrımız az belki ama tahammülümüz babasızlığımız kadar çok. Direnmek bizim işimiz. Dayanırız. Sen de kır kalbimizi ya. Kır, hepiniz kırın bizim kalbimizi. Biz alışkınız, alışkınız. Biz sağ elimizle sol elimizi birbirine kenetleriz. Hepinizin hakkından geliriz. Hepinizin hakkından geliriz. Kızına sahip çık Sancar. Kızının elinden tut. Ben çirkinim, yaralıyım. Ama senin kızın çok güzel. Kızının elinden tut.
Anne, baba. Hiçbir yerde bulamadım da sizi.
Buradayım babam.